Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. O şeytan ki insanı çileden çıkartıp eylemlerinin, sözlerinin kötü olmasını ister. Sığınıyoruz Allah'a. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet, Taha suresinde kaldıydık. Neydi oradaki mevzular? Şefaat konusunda e, değinmiştik. Hani o ölümden sonraki süreçte sura üfürülünce herkes mezarından kalkacak ve hesap vermek için hesap gününde toplanacaklar. O gün şefaat fayda vermeyecek. Ancak Rahman olan Allahu Teala kime izin verdiyse hesap gününde ve kimin sözünden razı olduysa onlara şefaat edecek, izin verecek ve şefaat edilecek. Ve böylece şefaat makamının Rahman olan Allah'ın elinde olduğunu gördük. Ve kime izin verecek Rahman olan Allahu Teala? İyi işler yapanlara ve inananlara. Artık onlar diyor korkmasın. Zulmedilmeyecek ve hakları da yenilmeyecek. Ve öte yandan değinilen konu şuydu. Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak indirdik. Ve müjdeyi ve azap vaadini orada söyledik. Takvalanasınız diye. Zikir oluştursun size bu. Hatırlama. Bu uyarılar. Ve sana vahiy gelmeden önce acele etme diyor. Sindire sindire o vahiy edin. Ve Allah'ım beni ilmen arttır. İlmimi arttır de. Evet, bu konulardan sonra kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. yüz on beşinci ayet Taha suresi. وَلَقَدْ آهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Ve andolsun diyor, ahit verdik Adem'e önceden, ancak unuttu. Ve bulmadık onu azimli. Bu şu demektir. Söz verdik Adem'e. Nedir o ahit? Ahit ne?
وَلَقَدْ آهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ. Önceden Adem'e bir ahit vermiştik. Fenesiye, ancak o onu unuttu. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Ve böylece onda bir azim, kararlılık bulamadık, bulmadık. Burada Adem'e verilen ahit nedir? <clears throat> Şimdi devam edelim. yüz on altıncı ayet. Bu konuyu düşüneceğiz. Ve iz kulna lil melaiketi escudu ile li Adem'e. Melaikeye dediğimiz vakit Adem'e secde edin. Fesecedu illa iblis ebe. Hepsi secde ettiler. Sadece iblis hariçti. Gururlandı. Burada Adem'e verilen söz şeytanın peşinden gitmemesi sözü olabilir. O senin düşmanındır. Ve unutmuş, şeytanın izinden gitmiş olabilir. Bu kafama geldi şu an. Devam edelim, ayetlerde göreceğiz. Evet. Ne zaman dediğimizde melaikeye, meleklere, görevlere secde edin Adem'e, sonra hepsi secde ettiler. İblis hariç. Çünkü o gururlandı. yüz on yedinci ayet. Fekulna ya Ademu inne hâzâ aduvvun lek. Ve böylece Adem'e dedik ki, ey Adem, şüphesiz bu senin için bir düşmandır. Ve li zevcike, ve eşin içinde, zevcen içinde. Fela yuhricennekuma minel cenneti feteşka. Artık sizin ikinizi cennetten, bahçeden çıkarmasın. Sonra şaki olursunuz. Yani mutsuz olursunuz. Bedbaht olursunuz. İnne leke elle tecu'a fiha ve la te'ara. Senin için orada açlık ve çıplaklık yoktur. Yemeklerin de verilecek, elbisen de verilecek. Ve enneke la tezme'u fiha ve la tezha. Ve muhakkak sen ki orada susuzluk yoktur, sıcaklık da yoktur. Yani sıcaktan yanmak yoktur. İşte o ahidi unutma zamanları geliyor şimdi. فَوَسْوَسَ اِلَيْهِ şeytanu Kale, şeytan onlara vesvese vererek dedi ki, Ya Ademu, hel edulleke ala şeceratil hulti ve mulkil la yebla. Ey Adem, sana bildireyim ki hult ağacı diye bir şey var. Ve onun mülkü tükenmez. Buradaki hult ağacı ölümsüzlük iksiri taşıyan ağaç demektir. Ve orada diyor mülk var, saltanat. Hiç tükenmez. Zaten Allahu Teala fark ettiyseniz Adem'e ve eşine diyor ki size ahit, işte o ahiti kararlı olamadığının neticesi burada karşımıza çıkıyor. O söz. Nedir o değerli kardeşler? Allah Teala diyor ki şuraya girin. Ancak bir şeytan diye bir düşman var, iblis. O senin ve eşin için apaçık bir düşmandır. Sizi bahçeden çıkarmasınlar diyor. Sonra mutsuz olursunuz. Pişman olursunuz. O bahçede açlık da görmeyeceksiniz, çıplaklık da görmeyeceksiniz. Orada susuzluk da göre çekmeyeceksiniz. Sıcaktan yanma, soğuktan donma da çekmeyeceksiniz. Bu kadar nimetin içinde ne oluyor? Ve yine o şeytan vesvese vererek diyor ki bak burada ölümsüzlük ağacı var. Şeceratil hulti. Ölümsüzlük iksiri taşıyan ağaç var. Ve mulki la yebla. Bitmez tükenmez de bir saltanat, mülk var. Allah'ın garantisine güvenmeyip de o şeytanın vesvesesinin peşine düşen Adem ve eşini görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Günahı görüyorsunuz değil mi? Allah Teala bize diyor ki ben sizi imtihan için yarattım. Kim iyi işler yapar, inanırsa ona şefaat edeceğim. Allah'a güvenmiyoruz da ne yapıyoruz? Allah yanı sıra bir takım insanlara şefaatçi diyoruz. Müşriklik ediyoruz. Terbiyesizlik ediyoruz Allah'a karşı. Güvensizlik duyuyoruz. Haşa. Duymadan, duymayanlardan olalım. Ve Allah-u Teala da böyle dedi Adem ve eşine. Fe ekela minha. Sonra ondan yediler. Febetet lehuma sev'atuhuma ve tafika yakhsifani aleyhima min varakil cenneti ve asa Ademu rabbehu fegava. Sonra o şeytanın vesveselerine uyarak o ağaçtan yediler. Artık ayıp yerleri onlara görünmeye başladı. Ve artık üzerlerini örtmeye, o bahçenin yapraklarından, cennetin yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar.
Ve böylece Adem Rabbisine asi oldu. Artık gava oldu. Gava, garur, mağrurdan gelir, gelmiş, ayartmak, baştan çıkartmak manasına gelir. Nitekim şeytanın bir ismi de değerli kardeşler el-garurdur. Bir önceki ayetlerde Allah-u Teala dedi. O garur olan sakın ola ki dünya hayatı ve Allah ile sizi aldatmasın. İşte şeytan ölümsüzlük ve mülkiyet, sınırsız, bitmez tükenmez mülkiyet ile Adem'i ve eşini aldattı. Oysa biz imtihandayız. Burada ölümsüzlük yok ve sınırsız mülkiyet de yok. Buna rağmen thümme ectebâhu rabbuhu. Allah Rabbisi onu seçti. Seçti. Fetâbe aleyhi. O da ona döndü, tövbe etti. Ve hede. Ve hidayete erdirdi. İşte farkımız burada değerli kardeşler. Farkımız burada. Şeytan kibir etti, tövbe etmek yerine insan işte hatasını gördü, tövbe etti, pişman oldu. Ve böylece doğru yolu buldu. Kâle ehbita minha cemiyan. Artık Allah Teala dedi ki oradan inin hepiniz. Ba'duküm li ba'din aduvun. Bazınız bazınıza düşman olarak. Orada bir düşmanlık oldu ister istemez. Yapılan fiiller sonucu zaten düşman olan şeytan hepten düşman oldu. Yine düşmanlık devam etti. Fe imme ye'tiyennekum minni hüden. Artık size benden bir hidayet gelirse diyor. Femen itteba'a. Artık kim tabi olursa o hidayetime fela yadillu ve la yeşka. Artık o sapmaz, dalalete düşmez ve şaki de olmaz, mutsuzluğa da ermez. Demek ki değerli kardeşler, Adem eşi, şeytan bunların hepsi oradan indiler. Çıktı gittiler o bahçeden. Yani düşmanlık ettiler. Bazınız bazınıza düşman olarak. Adem Havva'dan, Havva Adem'den. Bunların ikisi şeytandan, şeytan onlardan nefret edercesine düşman bir şekilde çıktılar. Ancak Allah Teala diyor ki bundan sonra diyor bir hidayet gelirse, yani bir vahiy ya da artık Resul mü gelir? O gelirse ona kim uyarsa diyor o yanlış yolda olmaz, mutsuz da olmaz. Ve men e'rada an zikri, ve kim de zikrimden iraz ederse, yüz çevirirse bu vahiyden, fe inne lehu maişete zanken, <clears throat> maişete Zanken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kim zikrimden yüz çevirirse onun maişeti sıkıntılı olacak. Yani geçimi, yaşamı ve kıyamet günü de onu kör olarak haşredeceğiz. Çok önemli bir nokta bu değerli kardeşler. Yani şunu diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'den hayatında yüz çevirenler mutlu olamayacaklar ve ölüm ötesi yaşamda yeniden diriliş sürecinde de kör bir şekilde dirilecekler. Ve bakın bundan sonraki önemli olan noktaya. Kale diyecek o kalkan, kör olarak kalkan. Rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kunte basira. Ey Rabbim diyor. Niçin beni haşrettin ama olarak, kör olarak? Gerçekten ben hayattayken görüyordum. Basiret sahibiydim. Kale diyecek ki kedalike etetke ayatuna. Sana ayetlerimiz geldiği vakit fene sitehe, sitehe. Onları unuttun. O ayetlerimizi görmezlikten geldin. Hiç bakmadın onlara. Düşünmedin. Ve kezalikel yevme tunsa. İşte böylece zikri unutmana karşılık dünya hayatında, imtihan sürecinde sonuç olarak da unutulacaksın. Böyle unutulacaksın. Ve kezalike neczi men esrafe. İşte israf eden kimseleri böyle cezalandırırız. Ve lem yu'min bi ayatina. Ve ayetlerimize, bi ayati rabbihi, Rabbisinin ayetlerine inanmayan ve hayatını israf eden kimseleri böyle cezalandırırız. Ve le'azabul ahireti eşeddu ve ebka. Ve elbette ahiret azabı daha şiddetlidir ve bakidir. Aklınız varsa şimdiden Kur'an-ı Kerim'e yönelin. Onu asla hayatınızdan çıkarmayın, unutmayın. Zikri güzel bir şekilde yaşayalım. Evet değerli kardeşler. Çok önemli noktalardı bunlar. Zikir ne kadar önemli görüyorsunuz. Allah Teala bizlere yardım etsin. Bu zikirden uzak durmayalım. Eğer gören gözlerle dirilmek istiyorsanız dünyadayken basiret sahibi Kur'an'la olalım. Olmayacaksak kör olacağız. Bu kesin. Sadakallahu alazim. Allah Teala sözüne sadıktır ve yücedir.